Sayın seyirciler, şimdi bu haber Türkiye'nin bir utanç tablosuyla ilgili. Türkiye'de her gün bir kadın öldürülüyor, bazen birden fazla. Ee, ve her gün binlercesi şiddete uğruyor. Psikolojik, ekonomik ya da fiziksel. Şimdi detaylı bir haber hazırladık. Kadın cinayetleri neden azaltamıyoruz? Neden her gün bir kadın can veriyor? Uzmanları yanıtladı. Bu haberi dikkatlice dinlemek lazım. Aslında tablonun neden bu kadar ağır olduğunu çok iyi anlatan bir haber.
Gün geçmiyor ki bir kadın, eşi, eski eşi ya da bir yakını tarafından öldürülmesin. Vahşetin ilkel beyinlerdeki çağrısı o noktaya ulaşıyor ki, yol ortasında bıçak, tabanca, satır ya da akla ne gelirse onunla kadın cinayetleri işleniyor. Toplumun kanayan yarasını bir kez daha hatırlatıp, kanlı soruna çözüm bulmak için çabalayan sivil toplum örgütü yöneticileri ve hukuk insanlarının görüşlerini aldık. Sorun ve çözümü iki ana başlık halinde sunuyoruz.
İsimler değişiyor fakat sonuç hep aynı. Toplumda cinayete kurban giden kadınların sayısı her geçen gün artıyor.
Konunun uzmanları kadın cinayetleri hakkında konuştu, artışın nedenlerinden söz etti.
Erkeklerin kadınlar üzerindeki tahakkümü, bu da sen benimle eşit değilsin. Yani o hani amiyane ve çok acı ama gerçek olan, yani gerçeğini yaşadığımız tabirle ya benimsin ya toprağın diyebiliyor mesela. Aslında sorunumuz infaz yasası. Yani e, en son Haziran ayında da yapıldı. İnfaz yasası adı altında örtülü aflarla üçüncü suçunu işlemiş azılı suçlular diyebileceğimiz yirmi bin kişi salındı mesela Haziran ayında. Cezaları arttırmanın zaten bütün dünyada suçu azaltma gibi bir e, işlevi olduğuna dair e, bir çalışma yok. Tam aksine cezaların arttırılması cezasızlığın boyutunu açabiliyor. Burada ister istemez siz cezaları çok arttırdığınızda, mesela idam getirdiğinizde birini idam edeceksem ben kesinlikle görüntülü kayıt istiyorum diyebilecek örneğin hakim. Dolayısıyla bu bir cezasızlık alanı açar aksine.
Sorun infaz yasasında.
Yani infaz yasasıyla bu kişilerin hatta yani onda bir oranında bir kapalı ceza infaz kurumunda bulunma, sonra açığa çıkma, işte denetimli serbestlik, şartlı salıverilme adlarıyla aslında geziyorlar toplumda. Yani sıkıntı burada.
Şiddetin normalleştirildiğini dile getiren avukat Ceren Kalayeken verilerin güvenilirliğine de değindi.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini aslında destekleyen dil Medyada olsun, arkadaş sohbetinde olsun aslında her gün bu şiddeti normalleştirip yeniden doğmasına sebep oluyor. Ve bunun medya diliyle romantize edilmesi çok büyük sıkıntı. Yani aşk cinayeti, kıskançlık cinayeti. Halbuki hani sanki böyle çok sevmekten, tutkudan ve genç e, arkadaşlarımızda tabii bu böyle bir hani flört şiddetini görememeye, bir körlüğe sebep olabiliyor. Şunu söyleyebiliriz, sivil toplumun topladığı veriler tabii ki daha doğru. Yani daha sahada olan sivil toplum, çünkü böyle bir gerçek var. Ama biz şu an verilere e, ulaşmakta çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü İçişleri Bakanlığı ya da TÜİK e, zaten toplumsal cinsiyet e, duyarlı veri incelemiyor, irdelemiyor. Bunları gereği gibi yayınlamıyor. E, ya da mesela bizim baktığımız yerden şöyle bakmıyor. Şüpheli kadın ölümlerini bunun içine almıyor.
İlk imzalanan ve nedeni anlaşılamadan çıkılan İstanbul Sözleşmesi.
Geçmişimizde burada bu topraklarda büyük bir kısmında burada düzenlenip burada imzalanan İstanbul Sözleşmesi tam olarak bunu düzenliyor. Yani kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir uzun adı. Şimdi biz iki bin yirmi birde sözleşmeden çıkıldıktan sonra bu cinayetlerin artacağını bağıra bağıra söyledik ama duymak istemeyenler duymadı maalesef. Geçtiğimiz yıl dört yüz elli bir, bu yılın henüz sekiz, sekiz buçukuncu ayındayız. Düşünün, henüz dokuz ayı geçmemiş bir yılda üç yüz otuz sekiz kadın öldürülmüş durumda.
Toplumsal cinsiyet eşitliği nerede?
yüzde ellilerin üzerinde eş, eski eş, oğul, baba, yani aile içi e, bu şiddet çoğunlukla yaşanıyor. Yani kadın güçlenip kendi ayaklarında durup kendiyle ilgili kararları almak istediğinde ailenin içinde öldürülüyor.
Ve eğitimin önemi.
İlk öğretimde çocuklara, ilk öğretim seviyesinde diyorum bakın, kadın erkek eşitliği, kadının insan hakları eğitimlerinin verilmesi gerekirken Milli Eğitim Bakanlığı şu an kız çocuklarına özel diyerek hani bu iyi bir şeymiş gibi e, okul kuruyor ve aslında toplumun nabzı ölçülüyor. Aslında karma eğitimden uzaklaşılıyor. Yani dini, kız çocuğuyla erkek çocuğun ayrıldığı bir eğitim modeli dayatılmaya çalışılıyor topluma ve bu şiddeti daha da körükleyecektir. Yani aslında mesele çoğunlukla yasalarda değil, uygulayıcıda.
Doçent Doktor Bahar Kayıhan ise istatistiklerin her zaman gerçeği yansıtmadığını belirtti ve en büyük etkeni ataerkil sistem olarak açıkladı.
Özellikle biz iki bin on yılından bu yana bir artış olduğunu gözlemliyoruz. İstatistikler bize bunu söylüyor. Ama tabii istatistiklerin de her zaman her şey olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü mesela baktığımızda rakamlara iki bin yirmi yılında bir düşüş varmış gibi, iki bin yirmi bir yılında bir düşüş varmış gibi, pandemi dönemleri bunlar bildiğimiz üzere, ama bu dönemlerde aslında bir düşüş olmadığını söyleyebiliriz. Biz burada baktığımızda tabii en büyük etken ataerkil sistem. Yani hani ataerkil yapıda belli rollerin kadına, belli rollerin erkeğe atfedilmesi sonucunda gerçekleşen bir düzen var. Yani özellikle de kadının erkeğin bir mülkü olduğu dünya düzeninde maalesef ki şiddet de daha meşru hale geliyor.
e, diyebiliriz.
Eğitimin önemi bir kez daha öne çıkıyor.
Ve tabii ki e, okulla başlayan, ilk öğretimle başlayan eğitim oldukça önemli bir faktör ve buradaki e, yetersiz düzenlemeler olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle haberlerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Cinayetler söz konusu olduğu zaman bunları normalleştiren bir dil kullanıldığını görüyoruz maalesef. Ya da işte olayın fail tarafından anlatıldığı, gerekçesiyle beraber gerekçelendirilerek sunulması mesela büyük bir hata olarak karşımıza çıkıyor.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcilerinden Eylül Başak Buluç ise cinayetleri durdurmak adına önlem alınmadığını savunuyor. Yürürlükten kaldırılan İstanbul Sözleşmesi'ne işaret ediyor.
Cinayetleri durdurmak, engellemek, öncesinde önlem almak için politikalar izlenmiyor açıkçası. Bunu durduracak sözleşmeyi yürürlükten kaldırmayı tercih ediyor. altı bin iki yüz seksen dört gerektiği gibi uygulanmıyor. Uyguladıklarını söylüyorlar ama doğru bir şekilde uygulanmıyor. En çok kadınlar aile içinde öldürülüyorlar. Şimdi siz aile odaklı, aileyi koruyacağım, ailenin dağılmasını engelleyeceğim odaklı politikalar izlediğinizde e, tam tersi katillere destek vermiş oluyorsunuz. Çünkü kadınlar evlerinde öldürülüyorlar. Evlendikleri kişiler tarafından, boşanmak istedikleri eşleri tarafından öldürülüyorlar en çok. Babaları tarafından öldürülüyorlar.
Kadın cinayeti verilerinin tutarsızlığına işaret etti.
Şöyle aslında TÜİK direkt ben kadın cinayeti verisi açıklıyorum diye veri açıklamıyor. TÜİK ölüm rakamlarını açıklıyor. Sonrasında da cinayete kurban gitmiş kadınların verisini açıklıyor. Birkaç yıl önce bakanlıklar veri açıklamaya başladı. İçişleri Bakanlığı veri açıklamaya başladı. Şöyle yaptı. Yıl sonunda şu kadar kadın cinayeti işlendi verisi açıkladı ama veri bizim rakamlarımızın altında kaldı. Biz isim isim açıklıyoruz bu verileri. Her kadının e, ismi, kim tarafından öldü, şey, kim tarafından öldürüldüğü, e, öldürüldüğü il, hepsi belli bizim verilerimizde, görebilirsiniz raporumuza bakarsanız. E, o zaman bakanlığın verisindeki eksik kadınlar kim?
Kadının ekonomik bağımsızlığının olmayışı da bir başka handikap.
Kadınların ekonomik bağımsızlıkları maalesef yok. Türkiye kadınların iş hayatına atılması konusunda en düşük e, verilere sahip ülkelerden bir tanesi. Kadınlar ekonomik bağımsızlıklarını elde edemedikleri için, evli oldukları kişilere bağlı, bağlı oldukları için, aynı ailede yaşadıkları kişilere bağlı oldukları için e, maalesef hayatları hakkında söz almak istediklerinde de zorlanıyorlar.
Koruma kararları da işe yaramıyor.
Hiç işe yaramıyor açıkçası. Biz çünkü cebinde koruma kararıyla öldürülen kadınlar biliyoruz. Kadınlar koruma kararları olmasına rağmen öldürülüyorlar. Çünkü bir kağıt parçası koruyamaz kadınları.
Peki çözüm için ne yapmalı?
Uzmanlar kadınları korumak için neler yapılmalı sorusuna çeşitli çözüm önerileri sundu.
Başta İstanbul Sözleşmesi, yani kesinlikle İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden imza konulması ve uygulanması gerekir. altmış iki seksen dört sayılı mevcut koruma yasamızın da yine gereği gibi uygulanması, yani şu ankinden çok daha iyi bir şekilde uygulanması gerekiyor. Niteliksiz uygulayıcıların gerekli denetimlerden geçirilerek, e, süreçten çıkarılması. E, yeni alımlarda da toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmış, hani bu alana dair algısı olan kişilere öncelik verilmesi gerekiyor. Sürekli bir denetim, e, ve bir eğitim mekanizmasının olması gerekir.
Çünkü eşitlik olmazsa zaten E, mevcut sorunlar daha da büyüyecektir diye düşünüyorum. E, ilkokuldan itibaren e, bu eğitimlerin müfredata eklenmesi gerektiğini e, düşünüyorum. Çünkü ne kadar erken e, çocuklarda bu farkındalık oluşursa hem kızlarda hem erkeklerde çünkü bu e, bilinçlenmenin olması gerekiyor ve bunun en önemli ayağı eğitim. Hukuki düzenlemelerin caydırıcı olması gerekiyor. Yani ceza indirimlerinin mesela kesinlikle olmaması gerekiyor.
Ekonomik bağımsızlık çok önemli.
Bir kadının ekonomik bağımsızlığı yoksa şiddete daha fazla maruz kalmaya devam etmek zorunda olabiliyor. Dolayısıyla onun istihdam olanaklarını arttırmak, kadınlara yönelik bu tarz daha fırsat arttırıcı düzenlemeler yapmak önemli. Ve bir de işte bu duruma maruz kaldıkları zaman çeşitli sığınma evleri gibi bu olanakları arttırmakta da fayda olduğunu söyleyebiliriz. Ama özellikle mesela yine medyaya dönecek olursak televizyon dizilerine baktığımızda, değil mi, şiddet gören kadınlar ve şiddet gösteren erkeklerle dolu diziler ya da filmler. Bunların yerine şiddet göstermeyen erkek modellerini içeren örneğin televizyon dizileri ve filmlerini arttırmakta fayda var. Genç erkeklerin şiddetten uzak kalması için ise e, tabii ki eğitimi çok kez vurguladık ama bunun yanı sıra spora yönlendirilmeleri örneğin oldukça etkili olabilir. Yine sanata yönlendirilmeleri e, oldukça etkili olabilir diye düşünüyorum.
İstanbul Sözleşmesi bir kere tekrardan yürürlüğe sokulmalı. altı bin iki yüz seksen dördün gerektiği gibi uygulanması gerekiyor. Kolluğun denetlenmesi gerekiyor. İktidarın aile politikasından vazgeçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bu kadar çok kadın aile içinde öldürülürken, evli oldukları, boşanmak istedikleri erkekler tarafından bu kadar çok öldürülürken bu politikalar hiç e, tam tersi dediğimiz gibi katilleri cesaretlendiren politikalar. Toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri e, yararlı olabilir. Bu derslerin kaldırılmaması, belki de yani anlatılması e, önemli olabilir. Çünkü e, geçmişten gelen e, şeylerle yetişiyoruz e, hepimiz. E, o yüzden bu farkındalığı erkeklere katmak önemli olabilir.